Üçüncü cilt, dokuzuncu mektup. İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elf i Elfisani, Ahmet Faruki'nin, Rahmehullahü Teala, mektubatından üçüncü cildinin dokuzuncu mektubu, Mir Muhammed Numan için yazılmıştır. Rasulullahın getirdiklerini alınız. Ayet-i kerimesini açıklamaktadır. Bu mektup, Arabi olup, Tercümesi aşağıdadır. Bismillahirrahmanirrahim. Haşr suresinde 7. ayet-i kerimesinde mealen Resulullah'ın size getirdiklerini alınız. Yasak ettiklerinden sakınınız ve Allah'tan korkunuz buyuruldu. Emirleri yapmaya ve haramlardan sakınmaya İslamiyete uymak denir. Allahü Teala'nın yasaklardan kaçınız dedikten sonra Allahü Teala'dan korkunuz buyurması yasaklardan sakınmanın daha mühim olduğunu göstermektedir. Çünkü Allahü Teala'dan korkmak yani takva haramlardan sakınmaktır. Takva dinin temelidir. Şüphelilerden de sakınmaya vera denir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dininizin direği veradır buyurdu. Başka bir hadisi şerifte hiçbir şey vera gibi olamaz buyurdu. Dinimizin haramlardan sakınmaya böyle ehemmiyet vermesi, sakınılacak şeylerin daha çok olmasından ve faydasının daha fazla olmasındandır. Çünkü emirleri yapmakta da sakınmak bulunmaktadır. Bir emri yapmak, bunu yapmamaktan sakınmak demektir. Faidesinin daha çok olması, nefse hiç uymamak olduğu içindir. Emri yaparken, nefste lezzet alır. Bir işte nefse uymak ne kadar az olursa, faidesi o kadar daha çok olur. Yani, Allahü Teala'nın rızasına daha çabuk kavuşturur. Çünkü ahkamı İslamiye, yani İslamiyetin emirleri ve yasakları, nefsi kahretmek, yıpratmak içindir. Nefs Allahü Teala'nın düşmanıdır. Hadisi kutsi de nefsine düşmanlık et. Çünkü o benim düşmanımdır. Buyuruldu. Bunun için Turuku Aliye içinde İslamiyeti gözetmesi daha çok olanı Allahü Teala'ya daha yakın yol olur. Çünkü burada nefse uymamak daha çoktur. Ehlinin bildiği gibi bu da bizim bulunduğumuz yoldur. Bunun içindir ki büyüğümüz, önderimiz derin alim Behavdini Buhari Allahü Teala'ya kavuşturan yolların en kısasını buldum buyurdu. Çünkü bu yolda nefse karşı gelmek daha çoktur. Bu yolda İslamiyeti gözetmenin çokluğuna gelince kitaplarını inceleyen zeki ve insaflı bir kimse için bunu anlamak pek kolaydır. Böyle olduğunu açıkça görür. Böyle açık olmakla beraber birçok mektubumda bunu etraflı bildirdim. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir o bize yardımcı olarak yetişir. Çok iyi bir vekildir. Efendimiz Muhammed aleyhisselama ve âline ve ashabına radıyallahu teâlâ anhum ecmain ve doğru yolda olanlara salat ve selam olsun.